Selamun Aleyküm. Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle önce örgümü göstermek istiyorum. Altı kenarım olan altıgen bir hırka yapacağım. Altıgen hırkalarımız daha önce yaptıysanız biliyorsunuzdur. İlk defa yapacaksanız da altı köşesi olan ve iki parçadan oluşan hırkalarımızdır. Yani bir parçasını bitirdiğimizde bir kolumuz, bir önümüzün yarısı ve arka tarafımızın yarısını oluşturmaktadır. Katlama şeklinde şöyle göstereyim. Katladığımız zaman şu şekilde L şeklinde kolumuz önümüzün yarısı ve arkamızın yarısını oluşturur. Şimdi örneğimiz, evet örneğimiz, modelimiz çok basit ama çok da şık duruyor. Dört mevsim çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. E, isterseniz yazın yazlık ipliklerle, ince merserize ipliklerle örebilirsiniz. Ya da böyle orta kalınlıkta iplerle örüp dört mevsim çok rahat kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Evet, benim ipim orta kalınlıktan biraz daha ince ama çok da ince değil. üç nokta elli milimetre tığ kullanacağım. Yine ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi ipimi elimde bir tur çeviriyorum. Bir tane halka oluşturdum. Halkamın içinden tığımı geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Halkamı elimde tutuyorum, bırakmıyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Halkamın içinden ilmeğimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak üçlü trabzan oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Yine halkamın içinden ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir olarak üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane daha göstereyim. Aralarda bir zincir var. Bir zincirimi çektim. Tığımın başını iki kere doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde başlangıç zincirimizde dahil olmak üzere aralarda birer zincirle on iki tane trabzanımı yapıp geliyorum. on iki tane trabzanımı yaptım. Bir zincirimi de çektim. Alttaki kısa ipimin ucundan tutup kapatıyorum halkamı.
Daha sonra sabitleyip kopartacağım. Şimdi başta çekmiş olduğumuz altı tane zincirin beşincisine ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmeğin içinden geçirerek kaydırma yaparak kapattım. Bir zincirlik boşluğumun içinden de bir ilmek alıyorum. Bir kaydırma daha yapıyorum. Böylece boşluğumun içine geldim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı boşluğun içine üçlü trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. Tığımın başını iki kere doladım. Üçlü trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir üçlü trabzan daha yaparak bir köşemi oluşturmuş oldum. Bakın, baştaki zincirlerimizi hep bir trabzan sayacağız. iki trabzan, üç zincir, iki trabzanla bir köşemi oluşturdum. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğun içine yine iki trabzan, üç zincir, iki trabzanla bir köşe daha yapıyorum. Tığımı hep iki kere doluyorum. iki zincir çekiyorum. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğumun içine yine köşemi oluşturuyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağım. altı tane köşe oluşmuş olacak. Evet, sıra sonuna kadar geldim. İkinci sıramızda bitirdim. İki zincirimi çektim ve başta çekmiş olduğum dört tane zincirin tepe noktasına kaydırmayla kapatıyorum. Yanındaki trabzanın üzerine de bir kaydırma yapıyorum. Üçüncü kaydırmayla birlikte köşemin içine geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine bu köşenin içine de bir köşe oluşturacağım. Bir zincirimi, üç zincirimi çektim. iki trabzan daha yapıyorum ve bir köşemi oluşturdum. iki zincirimi çekiyorum. Aşağıdaki iki zincirlik boşluğun içine bir tane trabzan, iki zincir, bir trabzan daha yaparak bir kutucuk oluşturuyorum. V şeklinde. İki zincirimi çekiyorum. Köşemin içine yine iki trabzan, üç zincir, iki trabzanla köşemi oluşturdum. iki zincir çekiyorum. Boşluğun içine V şeklimi oluşturuyorum. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan daha, iki zincirle köşemin içine geçiş yapıyorum ve üçüncü köşemi de yine iki trabzan, üç zincir, iki trabzanla yapıyorum. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. İki zincirimi çektim. En başta çekmiş olduğum dört tane zincirin üzerine kaydırma yapıyorum. Yanındaki trabzanın üzerine kaydırma. Üçüncü kaydırma ile birlikte köşemin içine geçtim. Her sıra sonunda bu işlemi uygulayacağız. Bir üst sıraya hep köşenin içinden çıkış yapacağız. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine yanına bir trabzan, üç zincir, iki trabzanla birlikte köşemi oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. iki zincirlik boşluğun içinden ilmeğimi aldım ve ikisini bir alarak sık iğne ile kapattım. üç zincir çekiyorum. V'min içine bir trabzan, iki zincir, bir trabzanla V'mi oluşturdum. Yine üç zincir çekiyorum. iki zincirlik boşluğun içinden ilmeğimi aldım ve sık iğne ile kapattım. üç zincir çekiyorum. Köşemin içine yine köşe yapıyorum. iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. üç zincir çekiyorum. iki zincirlik boşluğun içine sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. V'min içine V yapıyorum. üç zincir çekiyorum. iki zincirlik boşluğa sık iğne ile kapattım. üç zincirle yine köşe noktasına kadar geldim.
Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldim. üç zincirimi çektim. Yine sıra sonunda üç tane kaydırmayla köşe noktasının içine geliyorum. Şöyle bir zincir çekip sabitleyeyim. Şöyle bir bakalım. Bakın, sıralarımız bu şekilde bir, iki, üç, dört sıra yaptık. Şimdi beşinci sıramızda modelimizi kurmaya başlayacağız. Bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Zincirimle birlikte üçüncü trabzanım. Bir zincir, dört, bir zincir, beş, bir zincir, altı, bir zincir, yedi, bir zincir, sekiz tane trabzan yapıyorum köşemin içine. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aralarda birer zincir var. iki, dört, altı, sekiz tane trabzan yaptım. Aynı köşenin içine, aralarda da birer tane zincirim var. üç tane zincirimi çekiyorum. Kelebeği atlayıp hemen üçgenimin içine üçgen yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Köşemin içine geçiş yaparak yine sekiz tane trabzan yapacağım. Aralarda birer zincirle birlikte iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzanımı yaptım. Aralarda birer zincir çekerek. Şimdi üç zincir çekiyorum. V'min içine V yapıyorum.
Tekrar üç zincir çekiyorum. Köşe noktasının içine yine sekiz tane trabzan yapacağım. Ben sıra sonuna kadar şöyle de göstereyim. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Başta çekmiş olduğum beş tane zincirin dördüncüsünden kaydırmayla kapatıyorum. Bir kaydırma daha yapıp boşluğun içine geldim. beş tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğun içine sık iğne ile kapatıyorum. Bakın köşe noktamdayım. Bu sekiz tane trabzan yaptığımız yerin üzerine çalışma yapıyoruz. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğun üzerine sık iğne ile kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Hemen gelen boşluğun içine iki trabzan, üç zincir, iki trabzanla birlikte bir köşe oluşturuyorum. üç tane zincirimi çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğun içine sık iğne ile kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğun içine yine bir V oluşturuyorum. üç zincir çekiyorum. üç zincirlik boşluğun içine V ile kapatarak, affedersiniz, e, sık iğne ile kapatarak üç zincir çektim. V'min içine V yapıyorum. Arada bir kelebek şeklimiz oluştu. Şimdi üç zincirle birlikte üç zincirlik boşluğun içine sık iğne ile kapattım. Yine üç tane zincirimi çektim. Köşe noktamın ilk boşluğun içine V yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğun içine sık iğne ile kapattım. üç zincir çekiyorum. Hemen yanındakinin içine iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yaparak köşemi oluşturdum. üç zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğun içinden sık iğne ile kapattım. üç zincir çekiyorum. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğun içine bir tane V yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. üç zincirli boşluğun içine sık iğne ile kapatıp üç zincirle yukarı çıkıyorum. Yine V'min içine V yapıyorum. Hemen şöyle genel bir bakalım. Bakın bu sıramızda da V yaptık. Hemen üst sıraya çıkışta V'mizi oluşturduk. Köşemizi oluşturduk. V yaptık. V'lerimizin içi zaten V olarak devam ediyor. Daha sonrasında ikinci köşemizde de ilk boşluğun içine V yaptık. Bir boşluk atladık. Kapatma yaptık. Yanındaki boşluğun içine köşemizi oluşturduk. Daha sonra yanındakine kapatma yaptık ve bir boşluk atlayıp tekrar V'mizi oluşturduk. Genişlemelerimiz, yani örgümüzün büyümesi bu sekiz tane trabzanın üzerine yaptığımız, yanlara yaptığımız V'lerle olacak. Ortadaki köşemiz hep bu şekilde devam ederken hep yanlardan bir buradan bir buradan ikişer tane, yani sağlı sollu artarak örgümüz büyümeye devam edecek. Şimdi bunu, bu sırayı da tamamlayayım. Bir üst sırada tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. üç zincirimi çektim. Başta yapmış olduğum V'nin beş zincirin üçüncüsüne kaydırmayla kapatıyorum. Bir kaydırma daha yapıp V'min içine geçiş yapıyorum. beş tane zincirimi çektim. iki, dört, beş. V'min içine yine V'mi oluşturdum. Bu şekilde yukarı doğru V'lerimizin içinden geçiş yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi üç tane zincirimi çekiyorum. Köşemin içine yine aralarda birer tane zincir olarak sekiz tane trabzanımı yapıyorum. Örneğimiz, modelimiz artık diğerinden göstereyim. Kendine tekrar etmeye başlayacak. Bakın sekiz tane yaptım.
Köşelerim. Tekrar bir üst sırada yine köşemin içine sekiz tane yapacağım. Diğer köşemin içine V'lerimi oluşturarak geçeceğim. Aralarda üç zincir var. Bir kelebek, bir düz olarak bölümlerimiz üste doğru ilerleyecek. Daha sonra sekizin üzerine yine yanlara V'ler yaparak köşelerimi oluşturacağım. Daha sonra tekrar köşemin içine sekiz tane trabzanımı yapacağım. Bu şekilde artık dediğim gibi iki sırada bir örneğimiz kendini tekrar edecek. Şöyle biraz daha göstermek istiyorum. üç, hızlıca yapayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzanımı yaptım köşemin içine. Aralarda birer zincirim var. üç zincir çekiyorum. Bakın kelebek yapmıştım. Bu sırada üç zincirle birlikte düz zeminini oluşturuyorum. Hemen V'min içine V'mi yaptım. üç zincir çekiyorum. Kelebeğim altta. üç zincirle birlikte V'min içine V yaparak kelebeğin alt zeminini oluşturuyorum. Bir sıra üç zincirle birlikte düz zemin. İkinci sırada kelebeğimi oluşturacağım ve köşelerimde aynı şekilde sekiz trabzan, üst sırada yanlarda V'lerim var ve tam ortasına köşemi oluşturarak bu şekilde devam edeceğim. Şimdi ben e, parçalarımı bitireceğim. Allah nasip ederse ikinci bölümde birleştirmelerini göstereceğim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.